Merhaba arkadaşlar. Hemen bir Kinderjoy açmak istiyorum. Çünkü önceki seride çok güzel bir şey çıktı. Pelin hangisi?
Kumral, Peri ve Tavşan.
Şu. Evet, şunu istiyor arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Umarım bundan da gerçekten güzel bir şey çıkar. Yani ilk defa bir kuş figür çıktı ve çok güzeldi. Ama ben artık senin çıkmanı istemiyorum. Çünkü sen çok çıktın bana. Aslında bu da çok güzel. Ama gerçekten çok çıktı yani. Hemen yapıyorum şimdi. Çok çıktığı için sürekli artık yaptığım için yapabiliyorum diye düşünüyorum herhalde. Yani umarım. Umarım. Evet, yaptım. Arkadaşlar bakınız, böyle bir şey. Şöyle de bir kuyruğu var ve şöyle de bir tacı galiba bu bunun. Evet. Şöyle takıyoruz. Takamıyoruz. Şu şekilde. Ama bu da çok tatlı bir figür bu arada. Bu da Kinderjoy Perilerin Dünyası'ndan çıktı tabii. Tabii ki. <laughs>